Bağımsız Emekliler Sendikamızın ikinci kuruluş yıl dönümünde ben de kısa bir konuşma yapmak istiyorum. Başkanımızın mesajını dinlediniz, kurucu üyemiz Kerim Eyüboğlu'ndan. Biz emekliler bu ülkenin yıllarca ülkesine hizmet vermiş, bilgili, donanımlı, üretken topluluğuz. Çalıştığımız yıllar boyunca ülkemize hizmet etmiş ve halen eden, vatandaşlık görevlerini yerine getiren, vergilerini ve primlerini peşinen ödeyen kıymettar işçi, emekçi ve emeklileriz. Bugün sendikamızın ikinci kuruluş yıl dönümünde onca zorluğa, yokluğa ve yoksulluğa rağmen hayatta ve ayakta kalmanın mücadelesini verirken yapılan haksızlıkların, verilmeyen hakların, mahkum edildiğimiz sefaletin çilesini bir kez daha hatırlatmaya, hiçbir esarete boyun eğmemiş bir milletin ekonomik esarete, çöküşe ve sefalete boyun eğmemiş bir milletin razı gelemeyeceğini sosyal devlet ilkesi ve insan hakları gereğince adaletin yeniden tesisini, insan onuruna yaşayan hayatlar için verilen ücretlerin yeniden revize edilmesini, toplumun her kesiminin mağduriyetini bugün de burada siz konuklarımızla birlikte dile getirmek istedik. Devletler toplumun bütün yaşamı boyunca karşılaşabilecekleri riskler sonucu oluşabilecek ekonomik problemleri gidermeyi ve herkese elde edebilecekleri belirli düzende bir yaşamı sağlamayı amaç edilir. Devletlerce geliştirilen sosyal güvenlik sistemleri işsizlik, yaşlılık ve yoksulluk gibi riskler karşısında bireyleri korumayı hedefler. Emeklilik sistemleri de yaşlılık döneminde yaşanabilecek yoksulluğun önlenmesi ve yaşlıların çalıştıkları dönem süresince elde ettikleri yaşam standartlarını emeklilik süresince de korunmasına yardımcı olur. Bilindiği üzere son yıllarda emekli maaşlarına yapılan minimum zamlarla ilgili ülkenin en büyük gündemi haline geldik. Biz emekli sendikaları ve emekli platformları, grupları. Özellikle sosyal medya ve Twitter'da her gün yaptığımız hashtag çalışmalarımızda konuyu gündemde tutarak açlığa ve yoksulluğa mahkum edilen Eden ücretleri ve zamları kabul etmediğimizi sendika olarak sürekli deklare ediyoruz. Yaklaşık on altı milyon emeklinin hem yüksek enflasyon karşısında alım gücünün hiç edildiği bu ücret ve zamları hem de yanlış yönetilen politikaların faturasının bizlere kesilmesini, acı reçetenin millete yazılmasını reddediyoruz. Türk İş verilerine göre Eylül iki bin yirmi beş itibariyle yoksulluk sınırının doksan bir bin yüz dokuz lira, açlık sınırının yirmi yedi bin dokuz yüz yetmiş lira tespit edildiği, asgari ücretin altında bulunan on altı bin sekiz yüz seksen bir liralık emekli maaşları ile nasıl geçineceğimizi, emeklinin milli gelirden aldığı pay her geçen yıl düşmesinin nedenlerini iktidara bir kez daha burada sizlerin huzurunda soruyoruz. Sabaha yiyecek ekmek bulamayan emeklinin yılbaşına kadar bekleyecek tahammülü var mı sizce? Takati ve sabrı kaldı mı? En temel ihtiyaçlarını dahi karşılayamayan bu ücretlerle yaşamanın bir formülü var mı? Akaryakıttan vergilere, ilaçtan ekmeğe kadar tüm ürünlere gelen zamlarla hayatta ve ayakta kalmanın bir yolu var mı? İktidar cephesinde bulunup bilenler bizlere de söylesin, bizler de öğrenelim diyoruz.
Şükredin, sabredin.
Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan ücret alan emekliler arasındaki tutarsız maaş artışları toplum barışını ve huzurunu sarsmakta olduğu çok iyi bilinmektedir. Mağduriyet üzerine mağduriyet ekleyen değil, vatandaşın derdini şiar edinen, dinleyen, anlayan ve çözümünü sağlayacak yasaları hayata geçirecek, güvenceyi ve adaleti tesis eden yöneticiler istiyoruz. Sayın Devlet Erkanı'na, hükümet yetkililerine Bağımsız Emekliler Sendikası olarak bir kez daha hatırlatmak istiyoruz. Devlet biziz, millet biziz. Mağdur olan milletinizin, özellikle emeklilerin sesini duyun ve milletinize sahip çıkın diyoruz. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.
Bravo.
Evet arkadaşlar.